Şimdi ben her şeyden önce yani burada Öztürk Bey'e cevaben söylemiyorum ama yani canını tehlikeye atmış 15 Temmuz gecesi eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla havaalanında, işte bulunduğu Marmaris'te yaşadığı hayati risk ortada. Bu derece milletiyle kucaklaşmış bir siyasi hareketin de bir neferi olarak özellikle AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğini yaptığı hükümetin o gece yönetimde olmasaydı, Allah muhafaza, muhalefet partilerinden bir tanesinin yönetimde olduğunu düşünüyorum ki zaten onlar olsaydı böyle bir darbeye de gerek kalmazdı gerçi, ama Türkiye çok çok başka bir düzleme sürüklenirdi. Recep Tayyip Erdoğan artık bu darbeye karşı koymasıyla tarihe geçmiş bir şahsiyettir. Bu anlamda en azından 15 Temmuz noktasında en azından artık siyasi partilerin üstünde oldu. Evet, ondan öncesine dönük şimdi bütün meseleleri tartışırız. Ben de birazdan bazı noktalara değineceğim ama yani en azından bu noktada ben bu meselenin şüphe doğuracak söylemlerde bulunulmasına açıkçası karşıyım. Maşerimi düşeyim kendi adıma. Ama diğer taraftan da şu. Şimdi bugünden geriye dönük tarih okuması yaparken gerçekten birçok şey çok konforlu geliyor. Ben de nacizane yani hiç bunların ne yurdunda kalmış ne okulunda okumuş bir insan değilim. Bu anlamda da bunları deşifre ettiğimde zihin dünyamda bildiğimden dolayı bunlara gitmemiş değilim. Bunları o dönem Türkiye'de herkes yardımsever bir kuruluş olarak biliyordu. Artık bölgesel, uluslararası da etkisi olan bir kuruluş olarak biliyordu. Bakın bugün Türk siyasetinde görev yapan Meral Akşener'den tutun, Süleyman Demirel, Ecevit, Özal, hatta bunlarla hep mücadele etmiş Kemalist bir yazar olarak öne çıkan Emin Çölaşan. Mesela onun biraz sonra yazdığı yazıyı okuyacağım. Kemal Kılıçdaroğlu. Ya hepsini geçtim. Türkçe olimpiyatları evet yapılıyordu bu ülkede. 17-25'ten önce deşifre olmamıştı. O açılışa evet AK Partili siyasi de katılmıştır. Cumhuriyet Halk Partili siyasi de katılmıştır. İşte bugün İYİ Parti'de görev yapan siyasi de katılmıştır. O zaman bunlar bilinmiyordu ve devlet hangi hükümet olursa olsun işte devletin koyduğu kanunlar çerçevesinde faaliyetlerde.
Sevgili Emre, gerçekten bilinmiyor muydu?
Ama bitireyim ama.
Bir soru soruyorum.
Bitiriyorum ve bitireyim. Ben işte ona geleceğim.
Gerçekten bilinmiyordu. Heh.
Ona geleceğim.
Yani gerçekten bilinmiyorsa diyecek bir şey yok.
Şimdi özellikle diğer taraftan da o dönem eğer mesela belli noktada halk da manipüle olduğunu düşünüyorsak veya işte basın mensuplarının da manipüle olduğunu düşünüyorsak ya o dönem açık açık konuşalım. Yemin törenine başörtülü annelere almayan, GATA'da hasta ziyaretine giden başörtülüleri GATA'ya almayan, İşte namaz kılıyorsa orduda yükseltmeyen, işte alkol almıyorsa orduda yükseltmeyen bir ceberut vesayetçi devlet anlayışı da söz konusuydu. Ve FETÖ ne yaptı? Ya dedi, milletin evlatlarına gidip dedi ki, onları şöyle manipüle etti. Şu takiye siyasetini kullandı, onu kabul ediyor. Bak dedi, seni devlete almıyorlar. Niye? Sen dindarsın, Müslümansın diye almıyorlar. O zaman biz bu devlete sızacağız. Sistem de kast sistemi. Amerika'daki, İngiltere'deki, Belçika'daki, Almanya'daki atama usulleri ne yazık ki bizim yargı meselemiz noktasında, dışişleri meselemiz noktasında da yok. Milletin ekseriyeti oraya yansımıyor ve herkesi manipüle etti. Şimdi mesela bugün örnek veriyoruz. Yani Bülent Ecevit, Allah rahmet eylesin. Eleştirmek için söylemiyordum. O da bilmiyor. O da bilmiyordu. Zülfü Livaneli bugün onu haksız yere suçluyor.
Ecevit de bunların ihanetine uğrayan isimlerden biri.
Şuna uğramıştır. Ama şu, şimdi biz bugün şunu diyebilir miyiz? Ya Bülent Ecevit, sen başbakanlık yaptın. Bu FETÖ'cülere FETÖ'cü demedin. O yüzden sen de hainsin diyebilir miyiz? Adam fark etmemiş, bilmemiş. Diğer taraftan AK Parti hükümetleri, bunu suçlamak için söylemiyorum Masum Bey.
Hocam olur mu?
Cevap vermenize bu anlamda gerek yok. Diğer taraftan da şu, bitireyim ama ya sizi zaten dinledim ben sonuna kadar.
Kavga
En son cevap verirsiniz. Şimdi diğer taraftan özellikle
diyorsunuz.
Masum Bey, bir saniye, bir saniye.
17-25 Aralık'tan sonra 17-25 Aralık'tan sonra bu yapı deşifre olmuş. Deşifre olduktan sonra ben az önce de onu söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni 2012, 2011, 2010, 2009 duruşundan dolayı suçlamıyorum. Ama deşifre olduktan sonra, hadi onu da geçtim. 2014'te MGK kararı çıktıktan sonra mübarek şunlara bir kınama göster ya. Şimdi sen o 17-25 Aralık'tan sonra bile Zaman Gazetesi'nin kapatılmasına karşı koyarsan, STV'nin kapatılmasına karşı koyarsan, cemaat mazlumdur yanındayız dersen, şimdi ben sana karşı koymayacak mıyım? Ben senin ikiyüzlülüğünü sorgulamayacak mıyım? Hadi 17-25 Aralık'tan önce diyelim bilmiyordu. Hadi sen biliyorsan şayet 7 Şubat MİT müsteşarının meselesi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi için söylüyorum.
Emre, bu konuda sana katılıyorum bak.
7 Şubat MİT müsteşarının olayı oldu. Çok özür dilerim Öztürk Bey. 7 Şubat MİT müsteşarının soruşturması olduğunda Cumhuriyet Halk Partililer şunu deseydi. Ey AKP'liler, onun dilinde, onların dilinde. Biz bu FETÖ konusunda seni uyarmıştık. Bak sana operasyon çekiyorlar mı dediler. Hayır. Gürsel Tekin çıktı dedi ki bu soruşturma başbakana gidecek dedi. 17-25 oldu. Bir tane adayları vardı, şimdi unuttum ismini. Çıktı dedi ki Turbun büyüğü heybede Haluk Koç başbakana gidecek süreç dedi. 2014'te MİT tırları durduruldu. Çok biliyorlardıysa şayet, Cumhuriyet Halk Partisi'ni söylüyorum. Deseydi ki bu operasyonu FETÖ yapıyor. Ben hükümetimin yanındayım. Bunlarla iktidara geldiğimde daha iyi hesaplaşacağım deseydi. Aksine ne yaptı? Recep Tayyip Erdoğan bunlarla mücadele ederken direkt karşısında durdu. Ben mesela sizin o Işık olayı, Üniversitesi olayınızı bilmiyordum ama mesela siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan yardımcısınız. Şimdi o dönem Kemal Kılıçdaroğlu bunları yaptı diye ben tabii ki de sizi suçlamam.
Hayır, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayır hayır.
Işık Üniversitesi olayı diye bir şey yok.
Hayır hayır.
Önemli değil.
Öyle bir şey.
Hiçbir önemi yok şu an. Bu dediklerimde hiçbir önemi yok.
Ya olayı dedi.
Biz millet şimdi zannedecek bir şey falan zannedecek.
Ya bir şey
Hayır hayır ya.
Ha yani sakın
Öztürk Bey, bir şey yok.
Öztürk Bey şunu demeye çalışıyorum.
isterseniz
Siz zaten bilemezsiniz o dönem.
Ya o konuda
Ya Öztürk Bey, Öztürk Bey.
yanımızdaki adamlar resim çekiyorlar, bilmiyoruz yani.
ya rahat ol o konuda ya.
Ya siz nereden bileceksiniz ya?
<laughs>
Allah
Yani
Ya millet diyecek Allah Allah bir şey mi var?
Allah. Hayır. Ama şunu diyorum ben sizden sadece şunu bekliyorum
ben o konuyu biliyorum.
He.
empati olarak.
Buyurun.
Yani zamanında bu yapıyı bilmek mümkün değildi. O dönemki devlet aklı da demokratik olmadığı için vesayetçi devlet aklı ister istemez hükümetleri gerçekten zor durumda da bırakıyordu. Şimdi e-muhtıra yapılıyor. 367 krizi yapılıyor. Kapatma davası açılıyor. Ve yargıda bir kast sistemi var. İdeolojik olarak da bir kast sistemi var. Ve sizin elinizde bir bürokrat havuzu var. Bunun dışında size şans vermeyen bir hükümet sistemi var. Şimdi bu dinamiklerden bağımsız hükümeti suçlamak kolay diyorum. Ben Ecevit için de aynısını söylüyorum. Özal için de aynısını söylüyorum. Demirel için de aynısını söylüyorum. O dönem İçişleri Bakanlığı yapan, bugün ne yazık ki FETÖ gerçekliğiyle yüzleşme samimiyeti göstermeyen Meral Akşener için de aynı şeyi söylüyorum. Ama bak şuna itiraz ederim. Emin Çölaşan 29 Ekim 2015'te Cumhuriyet'in yıl dönümünde şu yazıyı yazdı. Lütfen izleyenler açsın baksın Sözcü gazetesinde. İktidar Partisi FETÖ diye bir uydurmada bulunuyor dedi. Bakın 17-25 geçmiş, MİT'leri geçmiş, 2015 olmuş darbeden bir yıl evvel. Ve bu Kemalist cenah hep övünür. Biz FETÖ'yü zaten biliyorduk, iktidarı uyarmıştık. Sen biliyorduysan şayet aynen şunu yazıyor. FETÖ diye dandik bir terör örgütü yarattılar. Yıllardır benim de mücadele ettiğim cemaatin silahı mı da var buna terör örgütü diyorlar. Bunlar apaçık yalan. Her şeyi bırakıp şimdi cemaati savunma zamanı diye yazı yazdı. Bu söylediklerimde eksik
Ben bir iki
Maalesef evet.
fazla yok, eksik var.
ilave.
Diğer taraftan da şu, hanımefendinin az önceki söylediklerine ilişkin söyleyeyim Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bakın bunların hepsi FETÖ'ye moral veren söylemler. Hüseyin Aydın, işte Asırlık Gece kitabını yazan doçent, hukukçu abimiz. O az önce ifade etmiştim. Diyor ki bütün FETÖ sanıklarında olası bir erken seçimle veya 2023'te AK Parti'nin devrilmesi umudu var. Şimdi normalde FETÖ'nün şöyle düşünmesi lazım. Ya AK Parti de devrilse, CHP de gelse ben bu ülkede nefes alanı bulamayacağım diye düşünmesi lazım. Ama düşünüyor. Niye düşünüyor? Çünkü şundan dolayı düşünüyor. Gezi olayları oldu. Gezi olayları olduğu zaman Kemal Kılıçdaroğlu polise şu çağrı yaptı. Dedi ki polis, sarayın polisi olma, halkın polisi ol, kanunsuz emri uygulama, başbakan emir ve direktiflerine uyma dedi. Açık açık anarşi çağrısı yaptı. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu, madem kanun öyle, çıktı dedi ki bu 15 Temmuz'u yapan askerleri, ya onların ne suçu var ya, onlar emir komutada bu emri uygulayacaklar dedi. Kanunsuz emir demedi. Ve orada Askerlere saldıran halkı haklı olarak vatan müdafası, demokrasi müdafası yapan halkı hedef aldı ve dedi ki bunların hepsinin yargılanması lazımdır dedi. Sen şimdi ne yapıyorsun? FETÖ'cülere moral veriyorsun. Diğer KHK'lıları veya işte bu atılanların hepsini baştan yargılayacağız diyerek sen FETÖ'cülere moral veriyorsun. Sen diğer taraftan çıkıp bir mitingde Ahmet Altan burada mı, Mehmet Altan burada mı, Nazlı Ilıcak burada mı dersen, Barış Yarkadaş gibi senin aktörlerin çıkıp bütün KHK'lıları serbest bırakacağız derse sorgusuz sualsiz ki 46 binin de bunun ByLock çıktı. İster istemez sen FETÖ'ye moral olursun. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi FETÖ ile ilgili şu ana kadar hangi lobi faaliyetini yaptı? Uluslararası toplantı yaptı. Bakın PKK, PYD için bile İstanbul'da toplantı düzenledi. Gitti bir tane PYD'li aktivisti, teröristi çağırdı, geldi burada konuşturdu. Diğer taraftan da Gezi olaylarında Almanya'ya ve Hollanda'ya mektup yazdılar. Bu hükümete karşı baskıda yanımızda yer olun diye. Sen şu ana kadar FETÖ'cüleri iade edin diye Almanya'ya veya Hollanda'ya mektup yazdığın bir durum oldu mu veya orada bir toplantı yaptın mı? Diğer taraftan da sen diyorsun ki bu Avrupa Birliği ile benim aram çok iyi. Suriyeli mülteciler noktasında ben anlaştım, finansal destek sağlayacaklar diyorsun muhalefet lideri olarak. Bu kadar artık Avrupa Birliği sana açık çek verdiğini söylüyorsun. Ne karşılığında onu da bilmiyoruz. Bu konuda en azından onlara bir şey söyledim mi? Diğer taraftan da Biden zaten Erdoğan'a karşı seni destekleyeceğini işaret etmiş. Sen madem bunlarla bu kadar yakın ilişkidesin, FETÖ'yle mücadele konusunda da ortaya ona samimi bir mücadele verdiğini varsayalım.
Peki. Bir iki cümle söyleyeceğim.
Çıkıp de ki bunları neden iade etmiyorsunuz de bir tane doğru düzgün açıklaması veya uluslararası lobi faaliyeti var mı? Şimdi biz şunu söylüyoruz. 17-25 Aralık'tan önce bunun istediğiniz kadar bunu iddia etsinler. FETÖ'nün kolay kolay ele ele millet nezdinde deşifre olma şansı o dönemki ceberut devlet anlayışının milleti ve siyaseti sıkıştırdığı noktada yoktu. Ama madem o dönem bilenler ya 17-25 Aralık'tan sonra bile FETÖ'ye karşı net bir duruş sergileme mertliğini göstermediğinde ben kalkıp ya kardeşim gel şurada el ele verelim bu konuyla beraber yüzleşelim dediğimde sen kalkıp bana siz de geçmişinize bakın dersen Masum Bey, kusura bakmayın bu samimi olmuyor. O zaman ne yaparız biliyor musun? FETÖ'nün istediğini yaparız. Ben de size derim ki Zülfü Livaneli Ecevit için böyle böyle dedi. Ecevit de zaten ona Fethullah Gülen şefaat edeceğini söylemişti. Boğuluruz. Bunların anlamı yok. 17-25'ten sonra hep beraber bir duruş ortaya koymuşuz. Buna niye gölge düşürüyorsunuz?
Peki.
Derim ister istemez.
Bir cümle, bir